Evet, Mobile Legends maçıyla beraberiz. Yine takipçi etkinliğindeyiz. Takipçilerimiz de
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
X P olur diyecektik.
Hepsini ez ve geç.
Kim dedi anlamadım ama.
Minyonlar doldu.
Şöyle bir altın koridoruna geçelim. <clears throat> Takipçilerimle bir araya geldik arkadaşlar. Dedik ki bir maç atalım beş versus beş ama maalesef sayıyı tutturamadık. dörtte kaldık. Aynı şampiyonları alıp, alıp denedik. Şimdi herkes istediği şampiyonları alsın dedik. Geceyi kapatalım dedik. Hafta sonu çok daha organize bir şekilde, e, farklı zorlu görevlerle oynayacağız <laughs> arkadaşlar. Direkt bam bam çekmişiz ya. Ay, iyi ki aynı hero'yu almayacaktık. Bu beni ezer ya. Benim A D C'm o kadar iyi değil ya. Benim A D C'm o kadar iyi değil. Ben bunu buradan alırım yalnız. O skillini harcadı. Harcadığı için cezayı kesmeyi düşünüyorum burada. İyi. Oynamadı da üstüme. Şöyle bir altında öne geçeyim. <clears throat> İki van van kapışıyoruz. Bakalım kim kazanacak derken İlham bastı mı o? Galiba basmadı. Ben de basmak istemedim. Karşıda kim var kim yok analiz etmedim ama inşallah Jül gelmemiştir diyeceğim. Beni yakalarsanız kesersiniz arkadaşlar ama çok zor ya. Beni yakalamanız da yani. Böyle bir ilhamımı bastım. Yapıştım karşı mide doğru ama çok zor burası. Benim hiçbir kaçarın yok ya. Kanı aldım. Güzel. Güzeldi. Baskın basanındır ama bu baskını alamadınız arkadaşlar. Hemen şöyle base'imize dönelim. Canımızı fullleyelim. Şöyle bir haritayı okumaya başlayalım. Midimiz burada. Karina keşke almasaydın. Mid'in farmını mavin dururken, kaplumbağa varken. O bir hata mesela. Şöyle Saber almış. İlginç. Ben yine Van Van kapışmasına dönüyorum arkadaşlar. Geçen maç Alucard'a ezilince bu maç biraz hırslı oynuyoruz karşı takıma karşı.
Şöyle bakıyorum. Kaplumbağa da bizde kaldı. Güzel. Ultim geldi. Van Van büyük ihtimal solumdaki çimendedir diye tahmin ediyorum. Cecilion da şu an buraya doğru yöneldi hatta. Oo, Saber bizim ormandan çıktı. O çok tehlikeli. Red'e oynayacak mı oradan acaba? Hemen gidip kontrol edelim. Red'e girerse biz onu keseriz diye düşünüyorum. Girmedi Red'e. Şurada base atıyor olabilir mi acaba? Hemen deneyelim. Atmıyormuş. Farm kaçırmayı göze aldım. Mid'e döneceğim. Derken Van Van da mid'den çıktı. Tahmin ettiğim gibi. Biz de deriniz. Biz de deriniz. Görüyoruz seni. Haritada görmemize gerek yok. Yapacağın hamleyi tahmin ediyoruz. Gidiyor bot farmına doğru derken ben döneceğim ama. Çünkü Saber Karina'yı düşürdü orada. Bizim Freya derken Van Van'ı oraya salsak mı diyeceğim. Yin var değil mi üst koridorda? Ben ortalığı biraz karıştıracağım arkadaşlar. Zevki çıksın oyunun diye derken Saber geldi. Keşke karıştırmasaymışım ya. Hiç affetmedi. Allah ultiyi aldı bakalım. Kayn YouTube mu Minas Tirith mi? Freya ile kesebilecek mi? Şu an canı gitmiyor ama üstten okuduğum kadarıyla kesemedi. Freya alacak mı orayı? Saber'ın ultisini ben almıştım. Güzel. Freya onu da alır. Üstüne oynarsa. Ben mid'e döndüm diyecektim. Aşağıya döndüm. Cecilion oradaymış. Yedim şimdi sizi arkadaşlar. Geçmiş olsun. Ay ay bir ulti açarsa canımızı okur. Derken dokun şuna dokun. Lan ulti açtı ya. Bir canlı ulti açtı ya. Helal olsun. Eline sağlık. Bir can ya. Aa, yediye üç oynuyoruz. Bu maçı çevirmemiz lazım. Şöyle bakıyorum. Güzel. Van Van hala dönmemiş. Dönmezse ben bir tık farma yatacağım arkadaşlar. Maçı taşıyacağım. Ama karşıda da Van Van yerine başka bir A D C seçeymiş. Hiç problem yokmuş da. Benim taşıdığım gibi onun da taşıma potansiyeli çok yüksek. Bakalım ne yapabileceğiz. Kaplumbağaya yardım ediyorum ama Saber geliyor. Yapacak bir şey yok. Salacağız kaplumbağayı. Çekil oradan, geri çekil. Midimiz düştüğü için kaplumbağaya giremiyoruz. Saber da bana yöneldi ya. Buradan acil çıkmam gerekiyor. Cecilion da burada.
Silon'un arkasına geç. Geç. Ultim niye açılmıyor? Açtım ultiyi. Hadi be, düşüremedim. Bir canla ya. Güzel oynadım ama devamını getiremedim. Kaplumbağayı alabilecekler mi? Van Van ya. Oo, Karina güzel tercih de Van Van'ın ultisine karşı. Bizim Freya da düşmeye başladı yine karşı. Diyecektim ilk defa düşmüş.
Kaplumbağayı katletti.
Saber'la çok inatlaştım, kötü oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Buradan nasıl toparlarız onu düşüneceğiz. Saber seni affetmiyor. Bizim Van Van da var ya, hiç acımıyor ya. Hiç acımıyor bana. Hiç hiç. Hiç acımıyor. Azıcık bir baskıyı kes de farkı kapatayım. Zevki çıksın oyunun. <laughs> Hırs yaptı. Oynatmıyor. Buraya basacaklar şu an ya. Ben direkt geri çıkıyorum. Kulenin bir canı da yok. Dediğim anda geldi manyak. Ah ben dedim ama Silon misilyon hepsi beni bu canlı hayatta bırakmazlar. Freya'nın biraz daha oyun içine dahil olması lazım. Bizde en çok kasan o şu anda. dört bin altı yüzde. Bir tık bizi rahatlatması lazım. Şu midle X P arasında Saber'ı düşürse mükemmel olurdu ama biraz daha kafa kafa fight'a gideceğiz gibi. Hadi Freya kaldır orayı. Yaparsın sen. Derken yine düşürdü. Evet. Ya biz Freya'mıza güveniyoruz. Sıkıntı yok. Taşıyacak maçımızı. <laughs> Güzel. Ama Van Van oyuna dahil oldu. Ben Midas'ı bitirdim. Biraz daha rahatım ulti açma konusunda ama yani Van Van'ın olmadığı yerde girmem gerekiyor. Sıkıntı büyük. Evet. Biz de atacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Biz de üçte üç atacağız. Hiç sorun yok. Şu kuleyi bir alayım hemen. Saber Mabel üstüme çökmeden. Şöyle bir ufaktan orman çalacağız. Freya, Freya'nın arkasına takılıp mı oynasam ben ya? Bir tık kurnazlık mı yapsam maçı taşımak için? Red'i alayım mı diyeceğim. Karina'yı hazırlayayım Red'i. Almayacağım mı Karina? Al al. Al al sana bıraktım. Hop Saber geçmiş olsun. Sicilion. Karina onu alman lazım diyecektim. Layla kovalıyormuş. Derken o geldi ben geldim. Olmadı. Karşı Saber kim? Oo Müslüm.
Birazcık benim ultimi beklemiyordu Saber. Van Van yine sıkıntı ya. Van Van yasaklanmalı arkadaşlar. <laughs> V S'lerde bile yasaklanmalı. Kanser. Bir bakıyorum. Bir de iyim var. Ben yeni keserim her türlü, biliyor değil mi? Geçmiş olsun yine. Biz de geçen hafta pazartesi başlamadık bu oyuna. Gerçi geçen hafta pazartesi başladım sayılır. Bir Van Van'a doğru koşuyorum ama nereye kayboldu göremedim. Kaçtı direkt. Bir toparlarsam o arkadaşı biraz yoracağım buralarda. Sağda benim üstüme oynaması lazım. Şöyle bir Saber'a gidiyorum ama ultim yok. Ay güzel çıktım oradan ama ulti açacak. Ulti açıp bana sekmemesi lazım. Geçmiş olsun. Van Van ulti açtım biraz. Sıkıntı. İtemlerine bakıyorum. Yani benim <laughs> bir buçuk item önümde. O yüzden takasa pek giremiyoruz ama şu yeni yine keserim ben orada yalnız. Şöyle bir bakıyorum. Sağ tarafta Lord'a pusmuşlar. Hiç problem yok. Van Van'a dikkat. Ben bekleyeceğim Van Van'ı bir tık. Derken Cecilion yalnız fena vuruyor. Oyun sonunda daha fazla vurmaya başlayacaktır. Şöyle red'i alacağım artık arkadaşlar buradan. Bizim ormancı zaten main değil. Kimse main'inde oynamıyor bu arada biliyorsunuz. Ben de mid main'im. Tamamen eğlencesine V S atıyoruz dört versus dört. Bundan sonra her hafta sonu böyle etkinlik düzenlemeye çalışacağız. İnşallah beş versus beşlerde sizleri de davet ediyoruz. Gelirseniz, destek verirseniz memnun oluruz derken şuraya bir pustum ama şöyle de attım. Kaçamazsın, gel buraya, kaçamazsın ki. Hiçbir şekilde kaçamazsın. Açtım ultiyi. Saber düşeceksin, düşeceksin. İlhamı da bastım. Bir ikide ikiye attım. Oradan da bir ikide iki geldi ama üstten kim yarıyor onu bilemedim. Van Van'ı tutamayız ki ya biz. Keser beni ya. İtem de çok önde. <laughs> Van Van'da kaçışlar. <laughs> Kaç Van Van kaç. Kaç Van Van kaç. <laughs> Zıplaya zıplaya. <laughs> Gel basaya kadar kovala ya. Rahatsız. <laughs> Ay ay. Vallahi çok eğlendim ya. Şöyle yine ultiden çıkar çıkmaz keser miyiz derken karına kesti. Şöyle bir lord toplanalım mı arkadaşlar?
Ben bir de pusacağım gibi ama Van Van da pusmuş ya, hiç bırakmıyor ki. Döndüm hemen Saber'a. Böyle bir can dolduracağım. Lord'u da hareketlendireyim, önüme alayım ki. Böyle biraz iş yapalım. Elim soğuk arkadaşlar, aman bana. Uzun süredir de oynamadım. Bir oynarsam fena oynarım da. Van Van basacak orayı. Ben Lord'a vuruyorum sade. Lord bende kaldı. Ay. Geri çekil ya, hiç zorlamaya gerek yok. Van Van ulti açtı değil mi? Oradan devam ederlerse keserim. Benim ultim var çünkü. Aa, vallahi kovalayacak, rahatsız. Terse kaçıyorum ben de. <laughs> Bekliyor ya. Anda Saber geldi. Ah. Bir tık geç kaldım orada. Saflaştırı düzgün bassaydım bir tık daha. Gerçi her türlü ya şeyini alırdı beni. Telefonun şarjı da inşallah oyun uzayacak gibi bitmez. Şöyle bir takıyorum şarja. Bizim Freya üstü zorlayacaktır. Onun itemlerine bakıyorum. Kaotiği bitirmiş. Biz ne çıkıyoruz ki item olarak? Onu bitirip doğa rüzgarı aslında erken çıkabilirdik. Çıkmadık. Oyunun biraz eğlencesi çıksın. Kessinler bizi diye. Ama iyi döndük oyuna biz de ya. Problem yok. Böyle bir Lord'a, özellikle Lord'u aldıktan sonra. Şimdi beni burada görür görmez üstüme atlarlar mı? Sicilion middeyse rahatım. Van Van'la birebir atabilir miyim diye düşünüyorum. Onun doğa rüzgarı çıkmadan benim çıkmam derken derken yukarı gitmiş. Biz de buraya gittik. Onlar orayı zorlarsa ben de orayı zorlarım. Bana dönmek zorundalar arkadaşlar. Kim dönecek bana onu merak ediyorum ben şu anda. O kuleyi açarken ben de bu kuleyi açmayı düşünüyorum. Hızlı bir şekilde. Ve takasına girdik. Oyunu bitirebilirler mi? Onların minyonu yok. Bizim orada keşke kalsaymışım, dönmeseymişim ya. Lan bana bak. Maç mı bitireceğiniz siz?
Güzel. Geçmiş olsun. Çok güzel döndüm oyuna. Ne? bin altı yüz doksan altı ganimet mi kazandık? Çok iyi. Hemen Lord'a toplanalım. Lord'a alalım. Direkt Lord'a başlayalım. <laughs> Piresine sesleniyor arkadaşlar. Minas Tirith'le karşıdaki Van Van Pire sürekli beraber giriyorlar. Bilerek karşı takımlara verdik ki biraz oyunun hırslanalım, zevki çıksın.
Takımın lordu katletti.
Yok öyle bedava oyun derken şimdi doğayı ben aldım. Bastım doğa rüzgarını. Aa! Ay! Ah, hepsi başımda bekliyor. Vallahi Layla güzel savunursa Freya oyunu bitirecek gibi. Freya mı bitirir? İnşallah bitirir. Dönmeleri lazım. Base attırmadı Van Van'a. Saber da atamadı. Bitir maçı. Direkt bitir. Direkt bitir. İşte budur. <laughs> Evet. <clears throat> İkinci V S'yi biz kazanıyoruz. Dostluk kazansın diyoruz. Üçüncü maçı atmayacağız arkadaşlar. Siz de böyle V S'lere katılmak isterseniz oyundan beni ekleyebilirsiniz. Herkesi hafta sonu beş versus beş oyun videolarımıza bekliyoruz. Hemen şöyle bir bakıyorum. Herkese övdüm. Bakıyorum Van Van'ın hasarına yüz on üç K hasar atmış, yetmiş bir K ben atmışım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar diliyorum.